Bomba sesleri altında suskunluğa mahkum olmuşuz. Çığlık çığlığa içimizde işgale uğramış bir insanlık var. Bunu sen başlattın. Kabuk bağlamış yaramı kanattın. Ben hatırlamazken beni, beni sen bana hatırlattın. Nerede benim dede yadigar yatağanım? Müzelere bıraktığım sancağım, mehterim, çetrim, meydanlara kurduğum otağım. Kösü rihlet vurdurasın köz sene kösü başım, sefer ola ayak izine Resulümün. Gazavat namem yayılsın il il, sancak sancak, hürriyetinin sembolüdür tepelerinde dalgalansın al sancak. Ne güzel olurdu, kutlu ordu giriverseydi sahrana, kılıç, kalkan sesleri arasında tekbirler yükselseydi arşa. Nevbet bir kez de son hücum için vursaydı köse, umumu Mehmet'in hücum etseydi kafire. Ya şehadet, ya gazilik, fetihten gayrısı ne çare? Ulaktan bir haber semada yankılansaydı, kırılmıştır Mescid-i Aksa'nın zincirleri. Kanımız bayrağa, başımız toprağa düşmeden işittiğimiz son söz bu olsaydı.